Zihin çocuklukta başlıyor kodlamaya, kaybetme korkusunu, sevilmemenin acısını, yetersizliğin acısını, kabul görmeme acısını, terk edilme korkusunu, terk edilmenin acısını, bunları kodlamaya başlıyor ta çocukluktan. Ve anneden beklentileri var. Sevgi, onay, ilgi, güven ya da ebeveynlerinden beklentileri var. Ve bunların telafisini zihin bir animus, anima olarak kodlar. Yani şöyle diyeyim, ıssız ada alegorisi yapalım burada. Yani diyelim ki kendini bir ıssız adada düşünüyorsun. Tek bir kişi olsa yanında kim olurdu? Muhtemelen bir aşık olduğun bir insan olurdu. O the aşık olduğun insan olurdu. Bu işte animus aslında, anima ya da. Ne yapıyor zihin? Şimdi Çağrı Dörter'in çok güzel bir hikayesi vardı. Ayin yapıyorlarmış. İşte eski zamanlarda işte bir tane kediyi bir kafese kapatmışlar ki hani ayin yapılırken göz önünde olmasın, işte hani engel olmasın diye. Gel zaman git zaman işte jenerasyonlar geçmiş, işte ayin illa kediyi kafese kapatarak yapılmaya başlamış. Ama niye kediyi kafese kapattıklarını <laughs> daha en baştan hatırlamıyor insanlar. Yani zihin de aslında annesinden babasından alamadığı sevgi, onay, ilgi, güven, bunları alabileceği ve telafi edebileceği, işte neydi? Kaybetmenin korkusu, sevilmemenin acısı gibi şeyleri telafi edeceği yere bir kancayı takıyor, oraya işareti koyuyor. Yani aşk dediğimiz şey aslında aşktan çok öte bir şey. Yani aşk dediğimiz şey aslında ta çocukluktan beri karşılanmamış duygusal ihtiyaçların karşılanacağı ve işte tamam buraya bir cennet yaratayım, ben buraya bir illüzyon yaratayım, bir ıssız adada kalsan işte o aşık olduğun insanla kalırsın ve işte bir daha o kaybetme korkusu konusu kapanır, sevilmemenin acısı konusu kapanır, yetersizliğin acısı konusu kapanır, kabul görmemenin konusu kapanır, terk edilmenin konusu kapanır. İşte bu konuları zihin kapatmak için o kadar acı çekiyor ki kapatmak için bir telafi nesnesi olarak karşı cinsten veya işte sevdiği, aşık olduğu adamı, kadını koyuyor oraya. Tabii görülmek, özel olmak gibi ihtiyaçlar da var. Herkesin ihtiyaçları farklı diyebiliriz. Yani herkesin ihtiyaçları aynı da değil. Kimi insan ebeveynini kurtarmak üzerine Bilinçaltı çok yoğun aktifleşirken kimi insanın daha oraya kurtarmaya geldiği bile yok. Görülmem lazım ebeveynim tarafından, duyulmam lazım, işte özel olmam lazım, beni dinlesin, duysun falan gibi yerlere de gidebiliyor. Çok çeşitli duygusal ihtiyaçlar var veya çok çeşitli çocukluktan kalma içeride travmalar var ve sevilmemenin, yetersizliğin acılarının çok değişik mekanizmaları da var. Onları da konuşalım. Örneğin kaçınganlık nedir? İşte onlar benim hayatta kalmama engel olabilir, bana zarar verilebilir. O yüzden uzak durayım gibi içine almayan bir yer kaçınganlık. Herkeste biraz kaçınganlık, biraz da kaygılılık olabilir. Herkesin iki tarafı var zaten aslında. Kaygılılık ne? O da işte annem beni hayatta tutar, o beni hayatta tutar. Ben diğer insanlara ihtiyaç duyarım gibi bir yerden daha yakınlaşma ihtiyacı. Yani baktığı yer varoluşsal olarak farklı kaçınganla kaygılının. Bir böyle bir ayrım yapalım. Bir de bu kaybetme korkusu ve işte sevilmemenin, yetersizliğin vesairenin acıları diyelim. Bu acılar, bu duygusal ihtiyaçların nelere sonuçlandığına bakalım. Yani varoluşsal olarak insanın kendini hayatta tutan mekanizmayı bir yere bağlaması, kaçınganlık veya kaygılılık. Köken olarak kimisi hayatta kalmama engel olabilir dışarıdaki insanlar diye bakıyorsa o zaman kaçıngan yapıda oluyor. Eğer benim insanlarla bir arada olmam lazım hayatta kalabilmem için diyorsa o zaman daha kaygılı bir yapı oluyor. Ama insanın hep iki tarafı da olduğu için ve bu iki taraf birbirine çelişkili olduğu için, yani hani kognitif disonans dediğimiz bilişsel çelişki var burada. Çünkü diyor ki annem beni hayatta tutuyor, bana süt veriyor, bana yemek veriyor. Ama işte ne bileyim babam işte annemi dövüyor ve anneme zararlı diyor. Yani iki taraf birbirine uyumsuz iki düşünceye sahip olmuş oluyor bu sefer. Yani kaçınganın kaçması, kaygılının kovalaması konusu uzun bir konu. Onu bir kenara bırakıyorum. En azından buradaki bilişsel çelişkiyi anlamanız bile o olayı birazcık gözünüzde küçültmenize yeterli olabilir. Yani olayın kökünün ne olduğunu anlamak bile bazen etki ediyor. Gelelim zihnin bu kaybetme korkusu, sevilmemenin, yetersizliğin, kabul görmemenin, terk edilmenin acısı ve korkularının Sonucunda bu zihinde ne oluyor? Üç temel şekilde anlatayım. Yani bir üzüntü, öfke, acı, keder gibi, nefret falan gibi böyle bir yoğun dip duygular. İkinci intikam, kin gibi böyle bir cezalandırıcı gibi daha sinsi bir yapı. Üçüncüsü de korku. Bir öfke, acı, üzüntü, bana bunu nasıl yaptılar, nasıl yaparlar, annem çocukken nasıl yaptı, işte bugün sevgilim nasıl yaptı, şu gün o yaptı, bugün bu yaptı ama neticede hani bana bunu nasıl yaparlar gibi böyle daha isyanlı bir yer. Belki öfkeli, belki çok üzgün bir yeri insanın kendi içinde bulması, görmesi daha mümkün. Yani hani bunun zaten ego bunu hemen getirebiliyor. Ama benim esas dikkati çekmek istediğim yer bu kaybetme korkusu ve terk acıları veya yetersizliğin gizlenmesine çalışılması veya bunun ortaya çıkmasından duyulan korkular gibi. Yani bu korku ve sinsi mekanizmaları, korku dolu ve sinsi mekanizmaları asıl burada birazcık anlatmak istiyorum. Şimdi kaçıngan veya kaygılı ama ikisinde de bir arka planda işleyen bir cezalandırıcı mekanizma olabilir. Yani kaçınganlık arttıkça ve kaygılılık arttıkça yani bir insanın bağlanma kodları bozuk çalışıyorsa ve hani bağ kurmakta ciddi sıkıntılar çekiyorsa, ilişkilerde ciddi sıkıntılar çekiyorsa, ilişkilenmek bir sorun oluyorsa o zaman demek ki bu sinsi mekanizmalar çalışıyor demektir. İnsan kendisi bile farkında değil. Örneğin kaygılı yapılar böyle çok yapışmacı oluyor ya diyelim. Aslında kaybetme korkusundan olduğunu onu daha kolay anlayabiliyoruz. Ama kaçınganın kaçmasının da bir ceza mekanizması olduğunu çoğu zaman göz ardı edebiliyor. İnsan kendini göremeyebiliyor. Ne oluyor? Bu kaybetme korkusu, yetersizlik korkusu, terk edilme, sevilmeme, onay almama korkuları işte kabul görmeyeceğim diye falan herkes hakikaten çıkıyor. Nasıl çıkıyor? İşte kaçıngan inat ediyor, işte kaçıyor, kendi açıkları ortaya çıkmasın diye kaçıyor, zarar görmemek için kaçıyor, kaçarak hükmedip intikam almaya çalışıyor, insanları düşmanca yerlerden görebiliyor veya görebildiği yerler olabiliyor ve kendi acısını, öfkesini, üzüntüsünü saklamak için, zarar görmemek için bağ kurmuyor. Kaygılı ne yapıyor? Kaygılı fawning response dediğimiz yaranmacı, yalakalık yapabiliyor. Herkese okey, hı hı, evet diyebiliyor ama içeride aslında duyguları bambaşka olabiliyor.
Bağ kurma mekanizmalarının bozulması demek insanın aslında kendi hakikatinden çıkması demek. Yani belki bana ne diyecek diyemiyor veya iyi insan gibi görünmeye çalışmakla o kadar uğraşıyor ki kaybetmemek için, sevilmek için, yetersizliğini saklamak için, kabul görmek için, işte terk edilmemek için kendinden fedakarlık yapıyor. Yani başka biri gibi davranıyor. Veya aslında daha sevgi dolu, daha yakın durmak istiyor diyelim. Ama sırf bu korkulardan veya tekrar acı çekmemek için bu sefer mesafe çekiyor. Ve bu da onu yine böyle bir bağ kuramayacağı bir yere itebiliyor. Yani çok çeşit çeşit insan kendi hakikatini yaşayamıyor. İçindekini dışarı çıkaramıyor. İnsanın aslında özünden gelen davranışı içeride çok minnoş bir ses olarak bazen duyulabiliyor. O zaman da mesela insan kalbi daha açıldığı zaman belki bunu daha iyi duyabiliyor. Şöyle anlatayım. Yani diyelim ki bir insan hani çok iyi insan olmam lazım, çok işte düzgün davranmam lazım gibi bir yerlere çok sıkışmış ve hep oralarda geziniyor. Ama içeride bir ses var diyelim ya da bir duygu var. Diyor ki ya bunu da böyle yapmak istemiyorum diyen bir yer var. İnsan bunu kendi bilir. Belki de orası en hakikatli yeri insanın. Hani anlatabiliyor muyum? Bazen hani o en hakikatli yeri çok fazla programla üstünü kapatıyor olabiliyoruz.